Affetmek, ilişkilerin en güçlü yapı taşlarından biridir. Bir hata yapıldığında kızgınlık ve kırgınlık duyguları ortaya çıkar. Ancak affetmek bu duyguların üstesinden gelmenin anahtarıdır. Affetmek sadece karşıdakine değil, kendinize de bir özgürlük sağlar. İlişkilerde güveni yeniden inşa eder ve bağları güçlendirir. Birçok insan affetmenin zor olduğunu düşünür. Ama aslında affetmek bir seçimdir. Kırgınlık taşımak ruh halimizi olumsuz etkiler. Affetmek bu yükten kurtulmanın yolunu açar. İlişkide affetmek iletişimi artırır ve anlayışı derinleştirir. Geçmişe takılı kalmak geleceği karartır. Affetmek yeni bir başlangıç yapmanın kapısını aralar. Sonuç olarak affetmek ilişkideki en önemli adımlardan biridir. Kendi mutluluğunuz ve ilişkiniz için affetmeyi öğrenmek hayatı daha anlamlı kılar. Unutmayın, affetmek bir güçtür, zayıflık değil. Terapi Koltuğu uygulamasındaki çift terapistlerimizden randevu alarak ilişki problemlerinizi uzman desteğiyle kolayca aşabilirsiniz.